Vay canına, bu ses de ne böyle? Evin her yerinde duyabiliyorum. Büyük anne bile korkmuş. Ne olmuş torunuma? Vay canına, ne oldu, Gloria mı ağlıyor?
Yes! Oh!
Bu ne böyle? Bebek mi ağlıyor? Küçük bir kız ağladığında dışarıda kalamam.
Let's go!
Sorun nedir bebeğim? Ben yemek istiyorum. Her şey ortada. RaPaPa'da mutfak mücadelesinin zamanı geldi. Bebek zaten ne yemek istediğini buldu ve şimdi katılımcılara gösterecek. Biberli pizza istiyorum. Sorun değil. Büyük anne her şeyi yapacak. Vay canına, pizza severim. Hemen bir dilim hazırlayacağım. Hamuru ince ince açacağım. Şöyle sonra hamur bıçağını alıp sektörlere gezeceğim. Ve şimdi... Ey, o nerede o? İşte buldum salça. Parçayı ince bir tabak haline yayacağım. Peyniri büyük bir rende üzerine yendireleyeceğim. Biberli dilimleri ve koyacağım. Sucuklara bayılır benim torunum. Ve pizza hazır. Şimdi fırına gönderebiliriz. Bak ne yapıyor?
What?
Şef Jane hamuru ustaca ile alıyor. Ay uçup gitti.
Oh no!
Ay torunum üzülme. Büyük anneden al. Teşekkürler büyük anne. Şimdi neyle başlasam? Ah, buldum. Tatlı pizzam olacak. Domates salçası yerine marshmallow süreceğim. Ve yeterli değil. Aha, biliyorum, Skittles şekerlerini alıp onları sırayla dizeceğim. Gökkuşağı pizzası oluyor. Tatlı ve güzel, kız kardeşim kesinlikle buna bayılacak. Bakın ve öğrenin. En pahalı restoranlarda olduğu gibi en iyi pizzayı yapacağım. Vay canına. İşte bu. Şimdi hamuru açıyorum. Sanki sade bir pizza pişiriyormuşum gibi. Ve domates salçasıyla yağlıyorum, sürüyorum ve tabii ki biraz peynir ekleyeceğim. Ve şimdi karidesler ve midyeler, pizzayı biraz domateslerle süsleyeceğim. Ve hazır. Bravo, bravo. Teşekkürler. Ve şimdi pizzanın hazır olmasını beklemek kaldı. Ve biz beklerken bu videoyu beğenebilirsin ve kanala abone olabilirsin.
Oh.
Hmm, kokuyu şimdiden alıyorum. Yakında bunu göreceğiz. Her şey hazır. Siyah deniz ürünlü pizza hazır. Büyük annenin yemeği de hazır. Ups. Vay canına, kaç tane farklı pizza var? Bu bir şey.
Oh.
Iy, içinde ne var? Deniz ürünlerini sevmiyorum be.
Çok sıra dışı bir pizza. Onu deneyeceğim. Aa, çok tatlı. Sevdim şunu. <gasps> Sonunda sucuklara ulaştım. Çok güzel kokuyor. Aa, tadı harika. Bunu seçiyorum. Büyük anne pizzanı çok sevdim.
Oh no!
Evet, ben biliyordum kazanacağımı. Peki şimdi ne olacak? Şimdi hamburger istiyorum. Hamburger mi? <laughs> Karmaşık bir şey yok.
Okay.
Evet, kolayca yapacağım. Yaşasın, burger kolay görünüyor. Sıradan bir burger yapmak için bunların her şeyi gerekiyor mu? Bu ne böyle? Çiğ kıyma mı? İğrenç. Bir şeyler düşünmeliyiz. Tarifime göre hamburger yapacağım. Ve tabii ki bunun için çöreğe ihtiyacım olacak. Ve şimdi onları bir şeyler sürmemiz gerekiyor. Ah tabii ya, Nutella alacağım. Tatlı bir burger yapacağım. Hazır. Şimdi marshmallow'yu alacağım. Ne kadar harika bir fikrim var. Hayır. Bu korkunç. İyi bir burger için çörekleri kızartmanız gerekiyor. Ve şimdi kıymayı alıyoruz. Güzelce böyle pirzola yapıyoruz. Kızartıyoruz. Ve çok güzel bir çıtır çıtır kabuğu olacak. Çok güzel bir koku. Üstüne bir parça peynir koyalım. Ay, bu ne? Marshmallow'yu kızartmam gerekiyor. Böyle daha lezzetli olacak. Ve şimdi yaptım ama bu benim tam tarifim değil. İkinci çöreğe tatlı ve ekşi şekerler koyacağım. Onları böyle güzelce katlayacağım ve şimdi bir hamburger yapacağım. Bu ne? Bunu yemek imkansızdır. Benim pirzolam neredeyse hazır. Köfteleri de yaptık. Ayrı olarak pastırma da ekliyoruz. Her şey hazır ve şimdi pirzola, peynir, salatalık, domates, marul ve birkaç daha, daha voila. Burger kulesi. Düşüneceksin ya, büyük anne de böyle bir şey yapabilir. Aa tatlım, ne yapıyorsun? Kızartmaya devam ediyorum büyük anne. Bu kadar yeter tatlım. Harika bir burgerim var. Tamamdır, hazır. Şefin çok katlı burgeri hazır. Pekala, nereden başlasam? Vay be, ne büyük bir burger. Ama sadece onu nasıl yiyebilirim? Kemirmeye çalışacağım. Aa, çok sulu ve çok lezzetli. Bu burger de büyük ama ısırmak çok daha kolay. Hmm, tadı en sıradan burger gibi. Bu hamburger çok güzel. Evet, bu ne kadar sıra dışı bir tatlı burger. İnanılmaz derecede lezzetli. Bunu daha önce hiç görmemiştim. Bu harika.
Ama hangisini seçmeliyim? Çok zor. Tamam, şunu seçiyorum. Evet, kazanacağımı biliyordum. Sevgili üyeler, rahatlamaya değmez. Bebeğe dikkat edin. Kurabiye istiyorum. Sorun değil. Tamam torunum. Kurabiye yaşasın. Hamurdan kurabiye yapabilirim. Şimdi onu iyice açacağım. Ay Jane, ne yapıyorsun? Jane, iyi kızlar böyle davranmıyorlar. Dikkatlice onu açmalıyız. İşte böyle. Oklavayı alıp böyle yuvarlıyorsun. Ve şimdi fırına tepsisinde koyabilirsin. Bu çok sıkıcı. Bende farklı kalıplar var. Vay canına. Ama bende o kadar havalı kurabiye olmayacak. Peki ne yapacağım? Biliyorum. Bunun içinden keseceğim ve ona sevdiğim M and M's toplarını ekleyeceğim. İşte böyle. Biraz dolduracağım ve fırına koyacağım.
Hey!
Ve büyük annenin her şeyi hazır. Ne kadar pembe ve kokulu bir kurabiye çıktı. Ne var ya? Benim de her şeyim hazır. Çıkarabiliriz. Vay canına, ne yapıyorlar onlar? Tatlı yapıştırıcı alıp ve onların duvarlarını, çatısını ve temelini yapıştıracağım. Vay canına, kurabiyeden ev. Sonra boruyu çatıya koyacağım ve evin etrafından evin kendisi de renkli haplarla süsleyeceğim. İşte böyle yaptığım güzel kurabiye evi. Ve şey, bir şeyler eksik. Kar büyüsü. Üzerine biraz pudra şekeri ekleyeceğim. Sanki evin üzerine kar yağmış gibi. Jane, her şey yanıyor. Hayır, yandı her şey, kurabiyelerim. Of ya, yanmış, simsiyah. Ne yapacağım şimdi? Ya çikolata olduğunu düşünsün. Ya torunum, benimkisini denesene. Bak nasıl güzel bir ev yaptım. Vay canına.
Oh.
Bu da ne böyle? Aa, bu yanmış ama. Bu ev çok güzel, çok sevdim. <gasps> Nasıl da güzel tadı var, müthiş. Çok tatlı ve hatta en sevdiğim jölelerle. Evim sana geri döneceğim.
Oh.
Aa, bu kurabiyelere bakın, çok güzel kokuyorlar. Bir deneyelim. Hmm, sade bir kurabiye. Eş, evi kazanan olarak seçiyorum. Aha, ne olamaz. Yaşasın, böyle biliyordum zaten. Büyük anne uyan, Gloria icat etti. Ben nuggets istiyorum. Sorun değil.
Oh.
Tamam torunum. Nuggets yaşasın. Kızartma için biraz daha tereyağı alacağım.
Daha fazla yağ mı hallederim. Aa, şişe açıldı. Sen dikkatli ol, tüm mutfağı yağla bulaştırma. Şimdi tavuk filesini alıyorum ve ince dilimlere kesiyorum. Masaya koyuyorum ve şimdi pırıl pırıl olacak. Şimdi yumurtayı da kırdık. Her şeyi karıştırdık ve şimdi her dilimi oraya atıyoruz. Ve şimdi kızartmaya başlayabiliriz. Çok iyi olacak. Birkaç dakika kızarsa çıtır çıtır olacak. Ne kadar yağ var, berbat. Nuggetlere yapışmamış bir tavada yağ eklemeden pişireceğim. Ve şimdi bakın, nuggetlere altın folyoya saracağım. Vay canına. Neden bu? Ateşli bir gösteri yapmak için. İşte böyle. Hmm. Aa, buldum. Ben de bir şeyler yapacağım. Ama şimdi ben nugget yapamıyorum. Evde buzdolabımızda bir paket hazır nugget olması çok iyi bir şey. Onlardan lollipop yapacağım. Bir çubuğun üzerine yapacağım ve peynire saracağım. İşte böyle. İşte al bakalım, al bakalım. Ve şimdi onların içinde daldırıyorum ve kızartıyorum. Hazır. Her şey hazır. Deneyebilirsiniz. Ateşli tavuk. Büyük annen senin için çok lezzetli ev yapımı nugget yaptı. Kız kardeşin senin için lollipop yaptı. Vay canına, onları söndürmemiz gerekecek. Ne koku ama. Bu sıradan bir tavuk. Hmm, biraz kuru olmuş. Beğenmedim.
Oh.
Vay canına, bu ne böyle? Bir parça deneyeceğim. Hmm, işte bu çok lezzetli. Çok sevdim. Bu nuggetler pek güzel değil. Hmm. Hayır, sevmedim. Çok fazla yağ var. Bunları seçiyorum. Onlar çok lezzetli. Oley, yaşasın, ben de kazandım. Teşekkürler kardeşim. Challenge'ı beğendin mi? O zaman çabuk abone ol. RaPaPa kanalında daha lezzetli mücadele, eğlenceli hikayeler ve komik kahramanlar seni bekliyor.